Başladı.
Tamam, gel. Şimdi arkadaşlar yeni bir fırın kontrol cihazımız var. Bu cihazımızı manuel panelin üzerine taktık. Eskiden bu cihazda, bu panelde termometre ve saat vardı. Termometre ayrı, saat ayrıydı. Şimdi bu cihazda termometre ve saati birleştirdik. Aynı zamanda fanın gecikme süresini koyduk. Buhar verme süresini buraya ekrana taşıdık.
Bunu bırakacağım zaten, buna geçeceğim abi.
Çok güzel bir çalışma oldu.
Yok ya. Çok zaman kaybı.
Rahatlıkla şimdi basitçe bu cihaz nasıl kullanabilir onu yapalım.
Yani benim yapabileceğim bir şey yok abi burada.
Yaklaş. Şimdi şu, şu üstteki çizgili yer şu anda termokuplun takılmadığı anlamına geliyor. Termokuplun durumunu gösteriyor. Alt kısım pişirme süresi. Şurası buhar verme süresi. Şurada bu cihaz, bu fırınlarda bazen invertörlü yapıldığı zaman hız kontrol takımında şurada fan hızı yapılıyor. Bu şekilde şöyle ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde. Şurada soğutma var. Soğutma bölümüne geçip fırını istediğimiz kadar soğutabiliyoruz. Şimdi kısaca baştan alalım, yapalım. Ayarlarımız nasıl olacak görelim. Şimdi ilk açıldığın ekran böyle. Şurada ayarlara basarsak şifresini giriyorum. Burada ne yapabiliyoruz? Dil seçimi yapabiliyoruz. Şifreyi değiştirebiliyoruz. Termokupl tipini seçebiliyoruz. Ee, sıcaklık düzeltmesi yapabiliyoruz. Histeris yapabiliyoruz. Histeris dediğimiz şey fırın ısısı dolduğu zaman kaç derece düştüğünde devreye girsin. Maksimum set ısısını ayarlayabiliyoruz. Yani fırınımız diyoruz ki üç yüz dereceye kadar ısınabilir. Ondan yukarı ısınmıyor. Bu şuradan kısıtlayabiliyoruz. Maksimum minimum set ısısını da ayarlayabiliyoruz. İşte hangi ısı arasında çalışsın. Onları yapabiliyoruz. Stepli veya stepsiz buhar verebiliyor. Burada fan gecikme süresini şurada giriyoruz. Bakın şurada altmış yazıyor. Fan gecikme süresi. Burada tıkladığımız zaman fanın gecikme süresini istersek düşürtelim. elli, elli, kırk beş saniye yapalım.
kırk beş saniye.
kırk beş saniye yaptık. Burada bir şey daha yapıyoruz. Bu cihazda baca ısısını da kontrol edebiliyoruz. Baca ısısı kontrolü de dört yüz derece. Siz bunu isterseniz artırabiliyorsunuz, düşürebiliyorsunuz. Ayarlar bölümündeki e, yapabileceğimiz işlemler bunlar. Yani ayarlar bölümünde fan gecikme süresini ayarlayabiliyoruz, termokuplu ayarlayabiliyoruz, sıcaklık düzeltmesi yapabiliyoruz ve histerisi ayarlayabiliyoruz. Ana sayfaya gelelim şimdi. Sistem. Şurada da firmanın adresi ve telefon bilgileri yazıyor. Buradan her zaman firmaya ulaşabilirsiniz. Şimdi çalışma sayfamıza gelelim. Bizim burada iki tane çalışma sayfamız var. Birisi bu ana çalışma sayfamız. Her zaman bu sayfa olacak. Bu sayfada ne yapabiliyoruz? Arızaları görebiliyoruz. Pişirme süresi, fırın içindeki sıcaklığı, buhar verme süresi, fanın hızını bu ana sayfada direkt görebiliyoruz. İkinci bir sayfamızsa şurada soğutma sayfası. Bu da gün, gün sonunda fırın istersek soğutmak isteyen müşterilerimiz isterlerse şuraya kaç dereceye kadar soğutacaklarını giriyorlar. Diyelim ki doksan beş derece olsun. Ve soğutma işlemini yapıyor. Şurada başla dediğimiz zaman, başla dediğimiz zaman bak soğutma işlemi sona erdi. Niye? Çünkü fırının ısısı düşük. İsterse burada durdurabiliyor. Tekrar ana sayfaya gelelim.
Şurada termokupl bölümünü ayarlaması değil. Ben size saati nasıl göstereyim. Saatin üzerine tıklıyorsunuz.
Lamba
on dakika yapalım. Pişirme süresi on dakika. Şurada ne kadar buhar vereceğiz? Parçalı mı parçasız mı diyor. Bak, parçalı verecekmişiz.
lambaya
O zaman tıklayalım. Buhar süresini ayarlayabilmek için. Diyelim ki elli saniye buhar ver.
lambanın götürdüğü geliyor.
Tamam bu.
Bu lambası
Fan hızı ise bu invertörlü fırınların oluşumu sırasında eğer dönerimiz hız kontrolü ise invertör varsa buradan fan hızını istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Tıkladığımız zaman buraya altmışa kadar rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz.
Taşı dar, daralttığı zaman
Fan hızımız var.
ne kadar daraltması gerekiyor?
Bu kadar. Şimdi şuradan aşağıdan yine anahtarlardan anahtarlardan yine işte brülörümüzü açıyoruz.
Fırın niye yap?
Zaman saatimizi açtığımız zaman buradan saymaya başlayacak. Buhar verdiğimiz zaman buradan saymaya başlayacak. Bakın buhar veriyor şu anda. İşlem çalışırken burası yeşil konum olacak arkadaşlar. Bakın yeşil konum. Süre sonunda korna öttüğünde burası yeşil olacak. Şurada set yazan, eğer brüler çalışıyorsa set yazısı yeşile dönecek. Buralar yeşilse aktif, çalışıyor. Çıkış veriyor anlamına geliyor. Şurada da arıza tipleri var. Bakın şu anda T, T C bir, T C iki yazıyor. Termokupulun takılmadığını gösteriyor. Şu genel G N L yazsaydı genel arıza olduğunu, ortam sıcaklığı arıza olduğunu görecektik. Aynı zamanda şurada altta şeyler var. Yeşil lamba var. Brülörün devrede olduğunu gösteriyor. Kırmızı lamba arıza oluştuğunu gösteriyor. Bunlardan da uzak noktalardan görebileceğiz. Yine eskisi gibi anahtarlardan açıp kapatabileceğiz. Her şeyi açıp anahtarlardan kontrol edeceğiz. Ama ne yapacağız? Bunda bir şey daha var. Eski sistemde anahtarı kapattığımız zaman döner tabla yerine gelip duruyordu. Bunda öyle değil. Anahtar açık. Ürünü attınız. Kapıyı kapattınız. Sayma süresi otomatik başlıyor. Ee, ürün piştikten sonra kapıyı açtığınız zaman anahtarı kapatmanıza gerek yok. Döner tabla gelip yerine duruyor. İsterseniz, isterseniz döner tablanın kapıyı açmadan da anahtarı kapatıp döner tabla tekrar gelip yerine durabilir. Eskisi gibi de kullanabilirsiniz. Yeni de kullanabilirsiniz. Cihaz güzel, görünümü güzel. Kullanma kitapçığı da var. Rahatlıkla kullanabileceğiniz güzel bir tasarım oldu. Bundan sonra bu cihazı kullanmayı düşünüyoruz. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Tamam, kapat. Şunu reddedelim.